Selamlar, bugün sizlerle birlikte I'm on a Paranormal Mission oynayacağız. Ben e, olmuyormuş, tamam. Şimdi başlayalım. Bakalım. Ne, ne? Hadi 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 hadi. Hadi biraz hızlı. Evet. Hmm, ben buraları ezberledim. Hızlıca bakıyorum. Ve şurada böyle şeyler var. Ezberledim. Tamam, başladık. Hmm. Vardı. Vardı. Şöyleydi. Ben hatırlıyorum. Hmm, kadın öyleydi. Hmm. Dikkatlice bakalım etrafa. Hmm. Yok. Hmm, yok. Hmm. Şu koridorlarda da yok. Kesin vardı orada. Olsun. Burada bence e, obje e, şeyi var. Uyumsuzluğu. Bence diyorum. Yokmuş. Hmm. Peki ya. Hmm. Hmm, yok. Hmm. Ben hiçbir şey göremiyorum. Ciddiyim, hiçbir şey göremiyorum. Hmm. Hmm, burası çok karışık. Ama bence burada Hep bunu yaşayacağım galiba. Bunu, bu videoyu birçok kez çekmeye çalıştım. Ama çekemedim çünkü ikide bir böyle oldu. Daha doğrusu ondan değil de hem güzel olmadı. Ondan dolayı çekmek de istemedim. Yani yayınlamak istemedim. Hmm. Tamamdır. Hmm. Ya ben düzgün bakamıyor gibiyim diye düşünüyorum. Yani ben düzgün bakamıyorum. Ben körüm. Hmm. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Ne var, ne var, ne var, ne var, ne var? Hmm. Aşk anomalisi. Şurada bir anda böyle bir şey çıktı galiba. Bana öyle geldi. Evet, bana öyle gelmiş. Veya başka bir şey olabilir mi? Bu olabilir mi? Hmm. Hmm, bu sondan ikincinin ne olduğunu tam anlamadım ama olsun. Hmm. Hiçbir anomali bulamadım. Hem de hiçbir anomali. Anomali var mı ondan bile emin değilim. Ya bir ihtimal var. Hmm. Yok. Hmm, şu olabilir mi? Hmm. Yok. Kamera anomalisi.
Değil. Bir sürü anomali vardır büyük ihtimal. Oh. Onun da kamera anomalisi var çünkü bu daha zoomluydu böyle. Daha şeydi bu. Evet. Doğru bilmişim. Bu her zaman böyleydi. Kamera her zaman böyleydi. Evet. Hem burada bir şeyler olacak. Veya burada. Ama ne? Belki de olmuştur. Büyük ihtimal burada bir şey oldu. Hem Hmm. Ben burada ekstra obje olduğuna inanıyorum. Şu yok bence. Bence. Varmış. Hmm. Anomali yok. Hmm. Yoksa obje şey mi var? Hmm, o uyumsuzluk falan şeyi yokmuş. Ya şurada ağaç gibi bir şey var ya. O her zaman var mıydı ki? O. <laughs> Ee, İnşallah budur. Evet, oymuş. Çok belli bir anomaliydi. Hmm, kendini çok belli etti. Aa, bir dahaki anomalilerin öyle olacağını zannetmiyorum. Belki de jumpscare atan anomaliler olur. Oh. Az jumpscare çık.
Oh, atmadı. Atmadı, tamam, atmadı. O adam galiba bana musallat olacak. Hmm, başka anomali var mı? Ya kesin yatağın altında falan çıkacak o adam. Binerken veya dolapta. Bir şey yok. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Yok. Değil mi? Yok. Evet, yok. Hmm. Hmm. Hem yok. Yok. Hiçbir şey yok. Bir önüme çıkacak kamerayı şey yaptım da. Ben kafamı duvara vurmak istemiyorum. Yok. Hiçbir şey yok. Biraz hızlıca geçiyorum. Orada bir şey vardı gibi oldu ama yok bence. Yok. Yani yok. Hem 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 Oo. O maviydi biraz ama sanki o nesne uyumsuzluğu olabilir mi? Çünkü bu biraz daha şey açıktı sanki ama belki de ışık anomalisidir, bilmiyorum. Işık anomalisi o zaman. Çünkü bu bu kadar karanlık değildi. Nasıl ya? Hmm. Hepsini Slenderman bulurum. Evet. Oymuş. Hmm. O saat dört. Kaçta bitiyor acaba bu oyun? Saat kaçta? Hmm. Hiçbir anomali yok.
Anomali yok. Hmm. Hem anomali yok. Bir sürü anomali bulduk. Şu an hiçbir anomali yoktur. Varmış. Neyse, dedektif bunu da bulur. Buldu, evet. Buldu. Buldu. An anomaliyi buldu dedektif. Hmm. Ee, e, belki de dedektifliği bırakmalıyım gibi. Ben dedektifliği bırakayım. Oo. Light anomali. Üzerine kadar başka anomalileri de bulayım da. Çünkü ee, yoksa öleceğim. Hmm, anomali, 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 anomali. Burada bence şey var ya. Yani o şeysinden. Ha. Oo, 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 hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 hızlı. Ee, fazla kararmış. Fazla kararmış olanlara büyük ihtimal bunu yapıyoruz. Hadi hızlı hızlı hızlı. Evet. Fazla kararmış olanlara onu yapıyoruz. Hmm. Başka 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 başka. Başka anomali var mı? Hmm. Başka anomali ben göremiyorum. Hmm, baya baya fazla varmış. Hmm. Ee, yok. Yani nerede anomali var? Burada anomali um, nesne kay nesne hareketi mi desek? Ee, nesne nesne hareketiymiş, evet. Hmm, yeniden. Şuradakinin nes, nesne hareketiymiş o ya. Ben de e, ne nesne kaybolmasını arıyorum. Zaten her şeyi ezberimizde.
Dedektif e, hata yapmış olabilir ama e, bir dahakine hata yapmayacak. Bir de saate baktığımda yavaşlıyor. Hmm, anomali yok. Anomali yok. Anomali yok. Anomali hiç hiç yok. Anomali hiç yok. O kadar fazla yok ki yani. Anlamatı, aynı, anlatamayacağım kadar yok. Hmm. Evet. O kadar yok ki. Yok gibi yok. Ee, ben de istifa etmeliyim. Ya, zaten adam beni kovacak. İs- istifa etmeme bile gerek kalmayacak yani o kadar. O ses neydi? He, telefondan gelmiş. Hmm. Oo, gördüm, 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 gördüm. Ee, nesne kararması de- demek galiba o. Evet. Çözdü o sorunu. Hem başka ne var? Başka ne var? Başka ne var? Hem nam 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 nam. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Dikkatlice bakıyorum. Yine hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Nesne kaybolması mı var acaba orada ya?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Hmm, yok da yok. Hatta biraz daha ses açıyorum. Hmm, anomali yok. Anomali yok. Anomali yok. Ölürsem e, videoyu kapatacağım. Ki büyük ihtimal öleceğim. Hmm, bakalım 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 bakalım. Anomali yok. Anomali yok. Anomali yok. Anomali yok. Nasıl dört tane anomali var? Nasıl dört tane anomali var ya? Hem. Nasıl olduğunu anladım. Düzelecek misin? Düzelecek. Evet, tabii ki de düzelecek. Düzeltmek, düzelmek zorunda. Hmm. Ee, yok. Bulamadım. Hmm. Hmm. Yok. Anomali yok. Büyük ihtimal siz birçok anomali görüyorsunuz ama ben göremiyorum. Hmm. Neyse. Bu videonun da burada sonuna geldik. Video, bu videoyu da bitirmek istiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.